Merhaba sevgili Aslan Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz yirmi altı Aralık bir Ocak haftası enerji okumanıza hoş geldiniz. Hoşluklarla, güzelliklerle geldiniz. Güneş, yükselen ve Ay burcu Aslan olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın rehberliğinden hafta boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yapıyoruz ve hiç zaman kaybetmeden hemen kartlarımıza dönüp soruyoruz. Sevgili aslanların aktif enerjileri, etkili enerjileri bu hafta neler olacak? Sevgili aslanlar için hangi enerjiler hayat bulacak? Hmm, ay kartı. Aslanlar için bazı şeyler sislerin ardında, gizemli, gizli. Aslanlar bir şeyleri anlamak istiyor, anlayamıyor. Bir şeyleri görmek istiyor, göremiyor. Ondan saklanan bir şeyler var. Ya da çözümleyemediği bazı durumlar var. Bu kendisiyle ilgili olabileceği gibi yaşadığı ilişki ya da çalıştığı ortam, yaptığı iş, belki problemler, çareler, çözümler konusunda. Ancak gizemli olan, gizli olan, saklı olan bir şeyler var. Hala gün yüzüne çıkmamış ve aslan bu konuyu aydınlatmak için çaba göstermek durumunda ya da gösteriyor. Yakın zamanlı bir enerji söz konusu olabileceği gibi bu haftanın başları gibi böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bazı aslanlar belki korkularıyla yüzleşme kararını vermeye çalışacak, o cesareti yakalamaya çalışacak olabilir. Geçmiş korkuları, belki geçmiş ilişkileri, geçmiş ilişkilerindeki gizli kalan taraflar, korkutucu, onları ürküten, baskılayan olaylar, duygular, yaşananlar bu hafta sanki kendini tekrar şöyle bir karanlıkların, sislerin ardından gösterecek. Gizem, iç korkular, belki bilinç altında engelleyen, onları gerçek bir ateş grubu olarak davranmaktan alıkoyan bir şeyler olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Bazıları için anne ile ilgili bir durum ya da dişil enerjisiyle ilgili bir durum olabilir. Hadi bakalım diğer kartlara, o bize ay kartı ile ilgili neler söyleyecek? Hmm. Şimdi şöyle bir şey içime doğdu. Aslanlar bırakıp gitme konusunda, bazı şeylere arkasını dönme konusunda ne yapacaklarını bilemiyor olabilirler. Bu terk edişin iyi olup olmadığı konusunda emin olamıyor olabilirler. Bir yola çıkmışlardır. Acaba doğru mu yapıyorum? Ya da bir yerleri, bir şeyleri terk edeceklerdir. Acaba sonrasında neler olacak? Gizemli bir geleceğe doğru mu gidiyorum? Bir şeylere başladım, bir şeyler yapıyorum, bir şeyler yaşıyorum ama sonrası ne olur? İnan bilemiyorum mu diyorlar acaba kendilerine? Ya da kaybetme korkusu, değişme korkusu, değişime karşı direnç mi gösteriyorlar? Bir gizem var aslanların hayatında, bir bilinmezlik. Belki bilinmeyene karşı duyulan bir çekince, bir korku, bir endişe, bir mutsuzluk duygusu aslanlarda hakim gibi duruyor bu hafta. Ancak para sekizlisiyle hiç merak etme diyor kartlarımız. Sen senin için iyi olacak yolda ilerliyorsun. Sebat etmeye devam et. Kendini geliştireceksin. Durumuna alışacaksın. Gittiğin yerde, çıktığın yolda uzmanlık kazanacaksın. Bu ilerleyen yol her ne kadar gizemlerle doluysa da ve seni korkutuyor, endişelendiriyorsa da emin ol, devam ettiğin müddetçe bu alanda başarı sağlayacak, kazanç sağlayacak, kendine faydan dokunacak. Yeter ki bıkmadan, yorulmadan, korkmadan, endişelenmeden amacına, geleceğine, yaptığın işe inanarak, güvenerek ve yeteneklerine inanarak, güvenerek devam et.
İlginç. Gerçekten ilginç enerjiler var. Diğer kartlardan da destek alacağız zaten. Eğer hala aklımızda bazı soru işaretleri varsa ek kartlarla da açılımımızı aydınlatmaya gayret edeceğiz. Ancak son kartı açıkladıktan sonra tekrar geriye dönmek istiyorum. Bir kupa kraliçesi. Bazılarınız, bazı aslanlar su grubundan bir yetişkin, aklı başında, kararlarına güvenilen bir rehberden, bir dosttan, bir aile büyüğünden, belki bir anne figüründen, bir abla figüründen yardım alabilirler. Şefkat isteyebilirler. Duygusal destek isteyebilirler. Bu devam edecek bir süreç çünkü. Yani oldu bitti bir süreç değil sevgili yol arkadaşlarım. Bu sürece alışabilmeniz, bazı şeyleri geride bırakabilmeniz, yeniye kendinizi adapte edebilmeniz için duygusal anlamda güçlü olmalısınız, kararlı olmalısınız, destek belki almalısınız. Belki bir terapist, belki bir sezgilerine güvendiğiniz kişi, belki bir aile büyüğü, şefkatine, sevgisine inandığınız, güvenebileceğiniz bir dost omzu ya da bir kucak, şefkat dolu bir kucak. Sizi besleyecek, büyütecek, destek olacak. Böyle bir destek size bu yolda büyük güç kazandıracak. Bir şeyler geride kalıyor. Bazılarınız sanki bir karar vermiş, her ne kadar sonrası belirsiz olsa da ya da bir belirsizliği aşmak için, korkularının üstesinden gelebilmek için artık bazı durumları, duyguları, ilişkileri, ortamları, ekibi, işi geride bırakıyor. Ve kendisi için daha iyi olacağını düşündüğü, zaten enerjisel anlamda da daha iyi olacak. Şu anda belki görmüyorsunuz, şu anda belki hissetmiyorsunuz. Ancak gidişat orasıdır. Kupa sekizlisinin sonrasında çıktığınız yol sizi yaptıklarınızla, başardıklarınızla, sahip olduklarınızla gururlandırır. Kupa dokuzlusu. Bir dilek kartıdır, dileklerin gerçekleşmesidir, hayallerin gerçekleşmesidir. Çıktığınız yol sizi olmanız gereken en iyi halinize ulaştıracak yoldur. Dolayısıyla Her ne kadar içinizde, kalbinizde bir yerlerde endişeler, korkular, ürküntüler, ürpertiler varsa da bu yol sebat etmeniz durumunda sizi gerek spiritüel, gerek manevi olgunluğa eriştirecek, ihtiyaç hallerinde yardım almanıza olanak sağlayacak ve siz kendinizden daha emin, kendinizden ve sahip olduklarınızdan daha mutlu, yüreğinizin zenginliğiyle kendini daha güvende hisseden bir kişiye dönüşeceksiniz. Bu haftanın enerjileri size bunların ilk işaretini verebilir. Eğer bu süreçten zaten geçip bu haftaya geldiyseniz, sebat etmeniz halinde, kendinizi belki işinize vermeniz halinde, gittiğiniz yoldan, çıktığınız yoldan dönmemeniz halinde ya da geride bıraktıklarınıza, ardınızda kalanlara dönüp kendinizi esir etmemeniz halinde ihtiyacınız olan olgunluğa, güce, desteğe kavuşmanız mümkün olacak. Hadi diğer kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım onlar sevgili aslanlar için neler söyleyecek. Sebat bu haftanın önemli bir enerjisi gibi, öyle hissettim. Korkmayın, endişelenmeyin. Çıktığınız yol sizi olgunluğa götürecek. Olgunluğa götürecek. Her ne yapıyorsanız sıkılmadan, bıkmadan, yorulmadan çalışmaya, emek vermeye, kendinizi daha da geliştirmeye devam edin. Eğer bu duygularla ilgili bir konuysa bazılarınız için kendini yaptığın işe ver, mesleğine ver, kendini eğitmeye ver, geliştirmeye ver, işinle ilgilen. Eğer eğitim alıyorsanız okulunla ilgilen. Çeşitli eğitimlerle, stajlarla bir meslek edinmeye çalış. Dolayısıyla bu hafta kaybettikleriniz ya da geride bıraktıklarınızın ardından üzülmek değil, kendinize yatırım yapmak size kazandıracak.
Bakın, geride kalanlar zaten sizin için değilmiş. En yüksek hayrınıza olacak şeyler değilmiş sevgili aslanlar. Sizin için değilmiş, yani size uygun değilmiş yaşamanız gereken gerçeklik ya da ilişki ya da çalışmanız gereken yer, yapmanız gereken iş, girmeniz gereken bir e, yatırım, bir proje başlatmanız gereken değilmiş, size uygun değilmiş. Onunla bir yere varamazmışsınız. Dolayısıyla hani içinizde bazı ukdeler kaldıysa, kaybettim, geride kaldı diye üzülüyorsanız eğer, kartlarımız diyor ki hayır, üzülme. Senin olman gereken kişi olabilmen için, sahip olman gerekenlere sahip olabilmen için izlemen gereken yol zaten bu değildi. İlahi sistemde en iyi haline ulaşabilmek için izlemen gereken yola seni yönlendiriyoruz. Dolayısıyla kaybettim diye, geride kaldı diye, o işe kabul edilmedim diye ya da bu yatırımdan çok iyi para kazanamadım diye, o dersi belki veremedim diye ya da o kursa kabul edilmedim diye. Sizler lütfen kendinize göre alıp yorumlamaya gayret edin. Üzülmeyin diyor. Derinlerde bir yerlerde bu işin daha hayırlı olacağını, bu yolun daha hayırlı olacağını zaten fark edeceksiniz. Belki biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Geriye dönüş artık yok. Sizin için daha aydınlık, daha bolluklu, bereketli, başarılı bir yaşam sunuluyor. Ve kartlarımız diyor ki güven. Güven duygusu senin için çok önemli. İlahi sisteme güven. Yaşadıklarına güven. Bu günleri atlatacağına inan. Amaçların ve doğru yolda olduğuna inanman, başarılı olman için, olgunlaşman için, en iyi haline kavuşman için, sezgilerinin güçlenmesi için çok önemli. Bu hafta güven duymanız.
Kendinize, yeteneklerinize, sabrınıza, niteliklerinize, daha iyisini hak ettiğinize inanmanız, güvenmeniz, belki şu anda sıkıntısını yaşadığınız günlerin geçeceğine inanmanız, güvenmeniz çok önemli. İşte bu güven, bu güven sizi en iyi halinize ulaştıracak. Zor günler geçecek. Bugünleri de atlatacaksınız. Her ne yaşıyorsanız, her ne deneyimliyorsanız, her ne oluyorsa sizin en yüksek hayrınıza oluyor. Ve maceralar. Yaşamın bir macera olduğunu, her köşe başında sizi acı tatlı bir şeylerin beklediğini, yaşadıklarınızın yalnızca sizin başınıza gelmediğini, herkesin deneyimlerle büyüdüğünü bilirseniz, kabullenirseniz ve yaşadıklarınızı sizin iyiliğinize olarak düşünür ve bunun gerçekliğine, doğruluğuna inanırsanız, dertlenmek, gidenlerin ardından bakmak, karalar bağlamak yerine her günün getirdiklerinden haz almaya gayret ederseniz, yaşam size daha güzel taraflarıyla görünecek. Bunu da bir macera olarak kabul edin. Neden? Çünkü yeni bir yola çıktınız. Bir şeyleri geride bıraktınız. Belki bir düşünce tarzını geride bıraktınız. Artık farklı bir insan olarak yaşayacaksınız. Amaçlarınızı belki sıfırladınız, geride bıraktınız. Kendiniz için yeni bir yaşam yolu çizdiniz. Belki bir ilişkiyi geride bıraktınız. Bundan sonrası için heyecan duyuyorsunuz ya da duymalısınız. Geride kalanlar için hayıflanmak, üzülmek, ahvah yapmak yerine gelecek olan günlerin heyecanıyla kendinizi beslerseniz her şey çok daha kolay olacak. Zaten geride kalan size uygun değildi. Size hizmet etmiyordu. Sizin en iyi halinizi, en başarılı halinizi bulabilmeniz için o yolda bir engeldi. Sizin için uygun değildi sevgili aslan.
Evet, şimdi bir tane de melek kartı. Elbette bazı kartlar der ki, sevgili aslan, genel histen ayrı olarak girişeceğin bazı şu anda macera gibi görünen şeyler inanman halinde sana güzellikler getirecek. Mucizeleriyle birlikte gelecek. Şu anda sana bir macera gibi gözüken bir proje, olmaz gibi gözüken bir ilişki ya da başaramam, kabul edilemem, yok ya ben bu mülakatı atlatamam gibi gelen girişimler kendine, yeteneklerine, başaracağına, üstesinden geleceğine dair inancınla sana güzellikler getirecek. Uu, ne kadar çok yoğun duygular var. Bakın, tılsım sekizlisi ve dünya sekizlisi. Bazılarınız için odaklanmak, yaptığı işte devam etmek, her ne yapıyorsa uzmanlaşmaya gayret etmek, eğitimler alarak kendini geliştirmek, belki destekler almak. Bu hafta çok önemli. Zaten mümkün de olacak. Yani bir müddettir kendinizi harap ettiyseniz, kendinizi hani saçımı süpürge ettim dediğiniz bir durumdan kurtardıysanız, o hali geride bıraktıysanız artık kendinizle ilgilenmeniz, kendinize yatırım yapmanız, kendinizi geliştirmeye gayret etmeniz, belki yaptığınız işte, projede daha detaylara dikkat etmeniz, odağınızı kendinize, kalbinize, duygularınıza çevirmeniz, kendinizi geliştirmeye çevirmeniz sizin için hayırlı olacak. Artık bundan sonrası odak noktanız kendiniz olmalısınız diyor kartlarımız.
Ve bununla ilgili de zaten bir fırsatınız, yeni bir başlangıcınız olacak. Yeni bir siz olabilmek için, yeni bir duygu durumuna kavuşabilmek için, yeni bir özgüven sağlayabilmek için, yeni bir yola çıkabilmek için gerekli gücü, ilhamı, e, çekimi hissedeceksiniz. Bazılarınız için yeni bir ilişki olabilir, bazılarınız için bir iş ortaklığı olabilir. Ön sezilerle ilgili belki spiritüel alanda kendinize bir yol çizmek isteyeceksiniz. Bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz. Bu alanda eğitimler almak isteyeceksiniz. İşte tüm bu yeni başlangıçlar bu hafta gerek karar aşamasında gerek girişim ve atak yapma aşamasında size kendini gösterecek, imkanlı kılacak. Kararlı olun. Kararlı olmanız halinde, hazır olmanız halinde, başaracağınıza inanmanız halinde üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir zorluk yok. İşte böyle sevgili Aslan Burcu yol arkadaşlarım. Haftanızın enerjileri bunlarmış. Bana bunları söylettiler. Umarım sizler sevdikleriniz ve genelin hayrına olur. Her ne olacak, her ne yaşanacaksa. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.